Normal bir yere gitmediğimin farkındayım.
Evet. Seni Ben de seni çok özleyeceğim.
Ve seni çok özleyeceğim.
Çok.
Sizi çok özleyeceğim.
Oğlum.
Şakasız.
Bak. Böyle dersen atlarım aşağıya, duygulandırma. Her şey çok güzel olacak.
Her şey zaten çok güzel olacak. Savaşmam mı gerekiyor?
Evet, doğru.
Savaş. Kazanmam mı gerekiyor?
Doğru.
Kazan.
Kazan.
Kötü mü olacağım? Ol.
Gol.
Ama dedik şunu unutma. Bir 6 ay sonra eski hayatıma geri döneceğim.
6 ay sonra bambaşka bir hayata döneceksin.
Aynen. Sonra zaten
Şu bank sen değil misin peki? Tek başına orada.
kanka gerçekten benim, biliyor musun?
Bak hani hayat buysa sen o banksın Gülşen. <laughs>
Çok garip ama.
O zaman 18.90'a oy atmayı unutma.
Artık veda vakti.
Ağlayacağım. Ağlıyoruz biz ablamızla.